Merhaba, Nihan Göksal ben. Masdaf'ta pazarlama müdürü olarak çalışıyorum. Masdaf, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Özer Polatoğlu tarafından yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuştur. Biz akışkan teknolojileri dediğimiz santrifüj pompa sistemleri, genleşme tankları, hidroforlar, yangın pompa sistemleri üretiyoruz. Düzce'de kırk bin metrekarelik ve Tuzla'da on beş bin metrekarelik üretim tesislerine sahibiz ve Türkiye'nin önde gelen üretici firmalarından biriyiz. Endüstriyel prosesler, ısıtma soğutma sistemleri, atık su transferleri, gemi sanayi gibi birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Ritmus, finans, perakende, üretim olmak üzere çok geniş alanda sektörel tecrübesi olan bir şirket. Dolayısıyla tailor-made çözümler de sunan bir firma. Tailor-made çözümler sunması bizi gerçekten çok etkiledi ve aynı zamanda da güzel bir iletişim ve işbirliğini yaratmış olmak da Ritmus'u tercih etmemize sebep oldu. Ritmus ile birlikte Sales Cloud'u faaliyete geçirdik. Bu sistemi tercih etmemiz ve Sales Cloud'u kullanmamızın ana sebeplerinden bir tanesi uzun yıllardır farklı bir sistem kullanıyoruz. Bunu halen daha kullanan farklı departmanlarımız var. Tedarik zinciri direktörlüğü, üretim, planlama olmak üzere. Şu anda kullandığımız sistem özellikle satış ve pazarlama ekibimizin V P N ile dışarıdan bağlantı kurmasını gerekli tutuyordu. Ancak bu veri güvenliği açısından da doğru bir sistem değil biliyorsunuz. Ancak Salesforce bize her an her yerden rahatlıkla hem satış ekibimizin hem de pazarlama ekibimizin bağlantı kurabilmesini mümkün kıldı. Bunlar bizim operasyonel süreçlerimizi hızlandırdı. Bir müşteri database'i oluşturabilmemizi ve detaylı aylık, haftalık, günlük raporlar çekebilmemizi sağladı. Salesforce Ritmus sayesinde müşteri veri tabanımızı daha düzenli, daha takip edilebilir ve tekil hale getirmiş olduk. Böylelikle izlenebilir bir sistemi oluşturmuş olduk. Ayrıca tüm satış, pazarlama ve operasyonel süreçlerimizi manuel yürütmek yerine dijitale çevirmiş olduk. Eski sistemlerimiz user-friendly değildi. Kolaylıkla, rahatlıkla istediğimiz her yerden bu kullanıma erişemiyorduk. Örneğin şu anda halihazırda kullandığımız Ritmus sisteminin Chatterbox'ı sayesinde satış ekibi kendi aralarında da gerekli iletişimi gerçekleştirebiliyorlar. Şu anda halihazırda tüm satış, pazarlama, operasyon ekibimiz Türkiye'nin ya da global olarak her yerden anlık olarak veri girişini sağlayabiliyor ve anlık olarak o database'i biz şirket merkezimizde tutabiliyoruz. İhtiyacın belirlenmesi, zaman planının oluşturulmasını Ritmus gerçekten çok pozitif anlamda ve güçlü şekilde hazırladı ve bizlere sundu. Üzerimizde ciddi bir zaman baskısı vardı. Kısa bir süre içerisinde bu projeyi hayata geçirmek durumundaydık. Bu kısa zaman içerisinde Ritmus bize gerekli desteği sağladı ve projeyi canlıya geçirmemizi gerçekleştirmeye yardımcı oldu.
Bu geliştirmeleri birkaç başlık altında toplayacak olursak eğer, müşteri bilgilerimizi tekilleştirip tek noktada buluşturduk. Satış, pazarlama ve operasyonel süreçlerde otomasyon sağladık. Otomatik görev yönetimi yapıyoruz. İleri düzeyde teklif yönetimi gerçekleştiriyoruz. Satış tahminleri ve anlık raporlar alabiliyoruz. Biz proje özelinde çalışan bir şirketiz. Dolayısıyla çözümlerimiz de proje özelinde tailor-made olarak değişkenlik göstermekte. Ritmus tarafından da bu değişkenlikleri yönetebilecek çözümleri almak istedik. Bu her türlü değişikliği güzel, güçlü bir iletişimle çözdü. Biliyorsunuz sadece sistemi kurmak yeterli olmuyor. Aynı zamanda kullanıcıların da bu işin içerisine entegre edilebiliyor olması gerekiyor. Bu anlamda Ritmus gerekli eğitimlerin sağlanması ve kullanıcı dokümanlarının hazırlanması konusunda gerekli desteği bizlere sağladı. Organizasyonumuzun satış, pazarlama, iş geliştirme ve operasyonel süreçleri gerçekten çok hızlandı. Eskiye nazaran bunu söyleyebilirim. Bunun dışında gerçekleştirdiğimiz Ritmus başarı hikayesini yıl sonu toplantısında, strateji toplantılarında diğer departmanlarımızla paylaştık. Sunumların dışında aynı zamanda şirket içerisinde gerekli e-mailinglerle de bilgilendirmeleri yaptık. Bu yaptığımız uygulamalar sayesinde de Salesforce satış ekibimiz tarafından da içselleştirildi. B iki B marketing süreçlerimizi de daha hızlı, daha aktif hale getirebilmek için Account Engagement projesini hayata geçirmeyi planlıyoruz. Account Engagement sayesinde müşterilerimize daha hızlı ulaşmayı, kampanya planlamaları yapmayı, kampanyaların analiz edilebilmesini anlık olarak gerçekleştirmeyi, müşterilerimize daha hızlı ve hedef odaklı mailinglerle daha aktif şekilde ulaşmayı hedefliyoruz.